Evet sporcu arkadaşlar, biz masörler hakkında bilmeniz gereken iki hususu anlatmak istiyorum. Birincisi, bu hususlar yıllarca aklınızdan çıkmasın ve kesinlikle bu benim anlattığım prensipleri siz de kulüplere gittiğiniz zaman profesyonel, amatör kesinlikle uygulayınız. Biz masörler birincisi sizin sağlık kontrollerinizi takip edebiliriz. Doktor, şayet takım doktorumuz yoksa takım doktorumuza bilgi veririz. Takım doktorumuza gerekli veyahut da hastane doktorumuza gerekli sizler hakkında e, tetkikleri yaparlar. Biz e, doktor değiliz, bunu asla unutmayın. İkincisi, e, biz sizlerin masajını, masajınızı yaparız. E, aynı şekilde sizlerin buz tedavinizi yaparız ve sizlerin aynı şekilde e, sporcu bandajlarını yaparız. Ayak bileği, el bileği bu şekilde. Ve bizim görevlerimiz bu kadar. Üç tane ana görevimiz var. E, görevimiz olmayan bölümleri e, hatırlatayım. Biz kesinlikle doktor, A T T hemşire değiliz. Sizlere serum takamayız. Biz doktor, A T T hemşire değiliz. Sizlere iğne vuramayız. Biz e, kesinlikle doktor değiliz. Sizlere ilaç veremeyiz. E, bunu yıllarca aklınızdan çıkarmayın. E, ben bir spor masörü olarak, e, biz sizler de bir sporcu olarak bizlerden ne alabileceğinizi ve bizlerin size gerçek anlamda yasal olarak, bak bunu unutmayın, yasal olarak ne vereceğimizi e, hatırlatmış bulunuyorum. Kesinlikle bu uyarılarımı e, göz önünde tutun. Sizlerin başına bir şey gelirse biz masörler eğer mesleğimizin dışında iğne vurursak, serum takarsak, sizlerin başına bir şey gelirse bizlere hapse gireriz. Bunlar kesinlikle yasak. Yani siz de koruyucu bir sporcu olun ki biz masörlerden e, bunları istemeyin. Gittiğiniz kulüplerde de bu masör iğne vurmayı bilmiyor, bu masör serum takmıyor diye antrenör ve yönetim, yönetim ekibine şikayet ederek masörleri de mesleklerinden etmeyin. Bu konuda duyarlı ve profesyonel olmanızı e, amatör bile çalışsanız rica ediyorum. Çok teşekkür ediyorum. Başarılar diliyorum.